Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle online kafa topunun hilesini göstereceğim. Yeah. Online kafa topu hile. Çok istiyordunuz. Bir dakika, ses git. Bir gitsen. Hemen hile geçelim arkadaşlar. Öncelikle bu sezonda olan bir hile. Sezonda efsane ve süper yıldızlı olmuyor maalesef. Olabilir ama ben tam olarak yani bilmiyorum. Olmuyor diye biliyorum. Arkadaşlar oyuna ilk girdiğinizde yıldıza girin. Yıldıza girdik. Karşına çıkacak adam bot. Bakın bu bot. Her türlü bot. Sıralamasından alacağınız gibi bu bot. Yani bilgisayar. Yani gerçek kişi değil. Online oyuncu değil. Bunu her türlü yenebilirsiniz. Her girdi girdiğinizde oyun size ilk başta bir bot veriyor. Ondan sonra gerçek online oyuncularla kapışıyorsunuz. Onları yenmeniz daha zor oluyor. Botu yenmek çok kolay. Hemen şimdi botla bir mücadelemi yapayım. Bakın bot çok kötü oynuyor. Botu yendikten sonra bir dakika. Yani yenelim mi? Videoyu durdurayım, sizin canınız sıkılmasın. Arkadaşlar geri geldim. Siz şimdi sıkıntı yaparsınız. Bir şey olduğunu falan zannedersiniz. otuz beşinci saniye daha maç bitmedi. Devam arkadaşlar. Adamın isminden görüyorsunuz gibi aynı adam. Şimdi izleyin. Bitsin maç. Son otuz saniye, otuz beş saniyede alayım derim. Şimdi sonra ona bir şey çıkartırsınız. Hile yanlış falan dersiniz. Hile de aslında bir oyun açığı. Aslında hile denebilir, oyun açığı da denebilir. Siz ne dersiniz? Hemen şimdi vuralım. Artık bit. on beş saniye kaldı arkadaşlar. Biter misin? Gömdüm. Koydum çocuğu. Bırakalım, zaten atamayacak. Bak bak. Sadece zıplayın arkadaşlar, gene atamaz. Bak. Kesinlikle bot. Bak, kesinlikle bot diyorum size. Kesinlikle. Bitti. Şimdi paramıza versin. Paranızı gözüm, gözünüzün önünde versin ki şüphelenmeyin. Gözünüzün önünde paramızı verdi. Şimdi paramızı aldık. Paramızı aldık. Aldık. Sıkıntı yok. Şimdi buradan gene maç yaptan gene yıldıza girersen online bir oyun çıkacak. Ve yenilme ihtimaliniz yüksek. Yani yüzde elli. O yüzden oyundan çıkıyoruz. Çıktık mı? Kafa topuna tekrar giriyoruz. Sadece sezonda oluyor arkadaşlar bu. Ve efsanede ve süper yıldızda olmuyor. En fazla yıldıza kadar. Yıldıza tekrar giriyoruz. Gene bot çıkacak arkadaşlar. Böyle böyle yaparak çok güzel kaba, e, para kasabilirsiniz. İbrahimovic aldığına ve ayakkabısına bakmayın. Arkadaşlar bot. Tamamen bir bot. Bazen Android gözü, Android gözüküyor, bazen iOS gözüküyor. Hemen bunu da sizin için kolay bir şekilde yeneyim. Hemen.
Arkadaşlar neyin hilesini istiyorsunuz? Hangi oyun hilesini istiyorsunuz? Bilgisayar oyunları olamaz. Mobil oyundan hangi hileyi istiyor? Abi şunun hilesini göster diyeceğiniz bir şey var mı yani? Şunun hilesini göster. İsmim Yusuf arkadaşlar. Aşağıdan yorumlara yazın. Şunun hilesini göster. Şunun açığını göster. Arayayım ben de onu bir şekilde bulayım. Arkadaşlar Clash of Clans'in çoğu kişi Clash of Clans'ın diyeceğini düşünüyorum. Clash of Clans arkadaşlar yok. Yok. Yani yok. Bildiğiniz yok arkadaşlar. Clash of Clans'in hilesi. Çok araştırdım. Çok araştırdım. Yok. Aslında var. Tam var, onun hilesini göstereyim size. Aynen ben onun hilesini göstereyim size. Aşağıda isterseniz Clash of Clans'ın hilesi var. Aynen var. Her şeyin son seviye oluyor. Aynen. Ama olursa deneyeceğim. Oluyordu ya. Arkadaşlar ben yap arkadaşım yaptı, bana gösterdi, gözünün önünde yaptı. Ama arkadaşlar internet çöküyor. Yani internet çökmüyor aslında. İnternet bir şey olmuyor ama sadece o internette oynayabiliyorsunuz oyunu. Mesela ben bu internette o hileyi yaptım. Sadece bu internette Clash of Clans'a girebilirim. Mobilden yani telefonda oynayan arkadaşlar için de konuşayım şimdi. Ee, diyecekler ki kendi internet paketimle giremeyecek miyim onu bilmiyorum. Yani giremiyoruz galiba. Sadece kendi evinizin internetiyle evinizde yaptınız mesela, anneannenizde yaptınız. Anneannenizdeki internetle girebileceksiniz. Evinizde yaptınız, evinizdeki internetle girebileceksiniz. Hemen biterse. Bitti. Şimdi hemen paramızı bize versin. Bu şekilde para kasın arkadaşlar. Bu şekilde para kastığınızda kolay bir şekilde para kasıp güzel şeyler alabilirsiniz. Hemen paramızı bize versin. Bir tane daha gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Like ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.